Programımız Somatik Sohbetlere hoş geldiniz.
Bu yeni program için heyecanlıyım.
Doğurmak diyeceğim ona ben.
Merhaba, YOSOMIND Akademi'nin hazırlamış olduğu Somatik Sohbetler serisine hoş geldiniz. Bugün biraz suçluluk duygusunu tanıyacağız. Suçluluk duygusu nereden kaynaklanıyor? Suçluluk duygusuna temas etmek güçlendirici, iyileştirici olabilir mi? Bunları biraz konuşacağız. Bu sorulara cevaplar arayacağız. Bugün YOSOMIND Akademi'nin değerli eğitmenleri Elif Gökçe ve Fatma Nur Bilgin ve ben sunucunuz Sıla Çokyiğit'le birlikte bu konuyu konuşacağız. Lafı çok uzatmadan hemen değerli konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım, değerli konuklarım? <laughs>
Hoş bulduk Sıla'cığım. İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sen nasılsın? Hava nasıl oralarda?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Burada hava bugün çok sıcak. Vallahi bunu kapattıktan, çekimi bitirdikten sonra havuza gideceğim. Öyle söyleyeyim.
O harika, harika.
Orada da hava sıcak mı? İnanılmaz.
Bayağı hem de yani şu an otuz derece falan burası için bayağı sıcak. Peki, peki sen nasılsın? Orada havalar nasıl? Ne var ne yok?
Burası çok sıcak. Yanıyoruz biz. otuz derece hiçbir şey değil. Şu an serin geliyor otuz dereceyi duyunca. <laughs>
Şöyle bir sorun var, merak ediyorum. Suçluluk duygusu her zaman yanlış bir şey yaptık anlamına mı gelir? Yoksa bazen hiç suçumuz olmadığı durumlarda da suçluluk hisseder miyiz?
Sadece yanlışlıktan doğması değil ama birine hayal kırıklığı yaşattığımızı düşünmek bile aslında suçluluk hissettirebiliyor. Birçok insan, toplumumuzda da çok yaygın zaten, çocuklukta kendi ihtiyaçları ikinci plana atmaya koşullandırılıyorlar. Yani bu da yetişkinlikte haklı bile olsa suçlu hissetmelerine de neden oluyor. Çünkü hepimiz şeyi öğreniyoruz. Önce başkasını düşünmeyi, başkasını ön plana koymayı düşünüyoruz ve kendi duygu ve düşüncelerimizi bastırıyoruz. Bu da büyüdüğümüz ortamda normal bir davranış veya duygu haline geliyor ve ileride de neden kendimize bunu yaptığımızı anlayamayabiliyoruz. Bedende de, somatikte de bedende suçluluğu sadece zihinde değil, bedensel de hissedebiliyoruz aynı zamanda. Ne olabilir? Bedende çökme gibi olabilir, daralma gibi olabilir, nefesi tutma şeklinde de olabilir. Bu şekilde yansıyabilir suçluluk. Toplum tarafından kabul görmeyen yönlerimizi bastırıyoruz biz. Yani suçluluk biraz da o bastırılan şeylerle birlikte geliyor. Buna birazcık sadece kendimizden değil, bireysel olarak bakmak değil, toplumun içinde de bu geliyor bize.
Peki suçluluk duygusuyla temas etmek mi daha zor yoksa onu bastırmak mı daha zor?
Bastırmak alışkanlık haline gelmiş olabilir. Yani bunu öğrendiysek, bu bir bizim savunma mekanizmamız haline geldiyse küçüklükten beri, yani öğrendiğimiz yaştan beri böyleyse bastırmak kolay olabilir. O normalimizse bizim, onu anlamak, onu fark etmek, Onun aslında şu an için bana faydasının olmadığını fark etmek zaman alabilir.
Hiç birine hayır dediğin için ya da kendine zaman ayırdığın için, sınırlarını çizdiğin için suçluluk hissettiğin ya da hissettirildiğin oldu mu?
Çok oldu.
Yani bu bence bütün toplumda herkesin evet diyebileceği bir cevap olabilir. Çünkü bizim toplumumuzda, daha doğrusu kültürümüzde diyelim, her zaman önce başkaları kodu öğretildiği için kendimize zaman ayırmak ya da kendimize vakit ayırmak bencillik gibi geliyor. O yüzden de bu bize kodlanmış bir inanç gibi. Yani hep değeri, zamanı, her şeyi önce başkalarına vermeliyim. Daha çok onların ihtiyaçlarını karşılamalıyım. Kendime zaman ayırmamalıyım ya da kendime zaman ayırırsam ne derler? Beni severler mi, isterler mi? Benimle görüşürler mi? Beni dışlarlar mı? Gibi bir sürü altında aslında düşünce de geliyor. O yüzden suçluluk toplumda kültürel olarak, bizim toplumumuzda kültürel olarak çok yaygın.
Evet, orada bir de bencillik dedin ya, bencillikle bencillik arasında da fark var aslında. Bence her insan bencil olmalı.
Hı.
Bencillik başka bir şey. Yani bencillikle bencilliği karıştırıyoruz aslında. Önce ben diyebilmeliyiz. Çünkü ben varsam her şey var. Ben iyiysem, ben mutluysam ancak o zaman etrafıma, sevdiklerime, iletişimde olduğum insanlara iyi gelebilirim. Birbirine kötü geldikten sonra da o zaman çok da bir anlamı kalmıyor zaten o iletişimde olmanın. Hep çatışmalar da bu yüzden çıkıyor aslında. Bencil olmayı biz bencillikle karıştırıyoruz. Birbirimizi de suçluyoruz. Çocukluktan itibaren işte duygularımızı bastırmaya yönelik hep o şekilde büyütülüyoruz. Yanlış bir şey yapmasak bile eğer karşımızdaki kişiye göre yanlışsa o şey bize göre doğru olabilir ama onun değerlerine uymuyordur. Sınır çizdiğinde veya hayır dediğinde de sana bu defa da işte bencillikle suçluyor. Aslında oradaki bencillik, bencillik değil senin yaptığın. Burada yine hani insan yine kendine dönüp bakmalı. İçin rahat mı? Huzurlu musun? Ve iletişimde açık ve şeffaf mısın? Kendinin farkında mısın? Kendi sınırlarını rahatlıkla çizebiliyor musun? Ve gece yatağa yattığında, başını yastığa koyduğunda gönül rahatlığıyla uykuya dalabiliyor musun?
Hep şeye alıştırılıyoruz ya, değerli olmak için, sevilmek için hep vermeliyim. Yani hayır dememeliyim. Hayır dersem görülmem ya da değerli olmam ya da istenilmem duygusuyla geliyor ya bu bize toplumda, kültürel olarak da. Çünkü şeyde değil mi? Çok hoşgörülü ve misafirperver bir toplumuz. Her şeyi e, önce başkasına, önce başkalarına hizmet ederek yapıyoruz. E, kendimize önce neye ihtiyacımız var sorusunu sormuyoruz. Ya da benim buna zamanım var mı? Ya da şu an bu benim önceliğim olmalı mı? Şimdi hangisine zaman ayırmalıyım? Bu soruları sormadığımız için hep vermeye, kendi ihtiyaçlarımızı bastırdığımız zaman da suçluluk da öyle ortaya çıkmıyor mu? Sevilmek için, görülmek için, Hep kendi ihtiyaçlarımızı bastırıp ötekini görmek, yani ötekine şans vermek, ötekine zaman ayırmak, onun istediklerini görmekle başlıyor. Ben de şey diye düşünüyorum, yani bunu çalışarak kendimize hep ya benim neye ihtiyacım var? Şimdi ben olsam ne yapmak isterdim? Bu, burada ben olsam ne yapmak isterdim? Bu konuda ben neye vakit ayırmak isterdim? Bu konuda nasıl olmalı sorusunu sorarak belki biraz daha bunu fark edebiliriz.
Kendi hissettiğimiz suçluluk duygusundan bahsediyoruz ama bazen de bilinçli ya da bilinçsiz, farkında olarak ya da olmayarak bir başkasına da hissettirebiliriz o duyguyu. Orada kendi suçluluk duygumuzu hani bastırmak için değil de e, onun ondan kurtulmak için mi acaba karşı tarafa öyle hissettiriyoruz? Bilinçsizce yapıyorsan zaten onun hani farkında değilsindir. Gerçekten kendinin de farkında değilsindir. Bir başkasına suçlu hissettirecek şekilde bir davranış, söz, herhangi bir şey de bulunuyorsan ama bunu bilinçli yapıyorsan orada beni çok düşündürüyor mesela. Seni suçlu hissettirecek bir şeyi bile bile söylüyorsam, yapıyorsam ve bunu bilinçli yapıyorsam orada gerçekten yanlış bir şey var ve onu bilerek mi yapıyorum? Ee, hani bunu sana belki iletişim dilini bilmiyorum. Hani bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Öyle bir söyledim ki sana suçluluk duygusu yaşattım. Oradan mı, senden mi, olaydan mı yoksa benim içimdeki suçluluk duygusundan mı kaynaklanıyor acaba? O da bir, orası da bir dipsiz kuyu aslında.
E, bu dediğin hepsi olabilir aslında. Tetiklenmiş olabilirim ya da seni tetiklemiş olabilirim. Aynalamış olabilirim de. Yani hepsi her katmanda çalışabilir. Ve bunlar olduğu zaman da senin söylediğin bir şey bendeki bir şeyi tetiklemiş olabilir. Benim söylediğim bir şey sendeki bir şeyi tetiklemiş olabilir. Ve oradan da nasıl öğrendiysem, nasıl büyüdüysem, hangi ebeveynlerimden ya da hangi dış seslerden ya da hangi e, modellerimden bunu öğrendiysem, nasıl bir savunma mekanizması geliştirdiysem o şekilde devam ediyorum aslında. O yüzden bu dediklerin hepsi olabilir.
Yani yine dönüyoruz çocukluğa. Küçüklükte hep ben böyle suçlandıysam, suçlu hissettirildiysem, oralarda bir şeyler sıkıştıysam o duyguların farkında değilim. Yetişkin oldum artık ama hep hala aynı dille konuşuyorum. Aynı yerden konuşuyorum. Hem kendim de suçlu hissediyorum ama karşımdakine de suçlu hissettirecek şeylerde bulunuyorum. Belki işte bana bakım veren ebeveynlerimden birini aynalıyorum belki o da olabilir. Çünkü belki annem ya da babam e, sürekli hani parmak gösterilir ya küçük çocuklara sürekli işte sen hayır bir daha yapmayacaksın, sen şöylesin, işte suçlusun, bunu sen mi kırdın vesaire gibi <laughs> örnekler.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden zaten sen hep <laughs> Bu da çoktur. Zaten sen böylesin.
Senin hatan. Evet.
Sen hep böylesin, hep senin yüzünden, e, gibi repliklerle duya duya bunları büyüdüysem, e, zaten o otomatikleşmiştir yani bende. Ve normalleşmiştir belki de. Onu belki de normal biliyorumdur.
E, bu konuda tam e, dün tesadüfen bir tane podcast dinliyordum ben de.
Evet.
Nihan Kaya'nın İyi Aile Yoktur kitabıyla ilgili bir podcast dinliyordum ve orada aklımda kalan, şimdi hatta hatırladım daha doğrusu. E, Nihan Kaya diyor ki çok hani masum bir şekilde iki aile toplanıyor ve hani çocuklu aileler ve bir aile diğerine diyor ki işte bir anne mesela diyor ki ya işte biz de geç kaldık, e, atıyorum işte Sıla ayakkabısını giymedi, işte Sıla geç hazırlandı. İşte onun yüzünden geç kaldık, kusura bakmayın falan diyor. Orada ister istemez hani suçu çocuğa atmış oluyor. Ve ilerleyen dönemlerde Sıla büyüyor <laughs> ve iş hayatına katılıyor ve patronu toplantıda bir sürü insanın içinde diyor ki işte sen beceriksizsin, bunu yapamadın, işte senin yüzünden atıyorum davayı kaybettik falan gibi suçlamalarda bulunuyor. Ve o zaman o insan bunu o kadar içselleştiriyor ki evet hani ben beceriksizim, ben benim suçum, benim yüzümden diye öyle büyüyor çünkü. O suçluluk duygusunu o kadar benimsiyor ki öyle büyüyor.
İnsanlar genellikle ya inkar ederler ya da kendilerini cezalandırırlar. Yani ya abartıyorum der, bunu bastırır ya da inkar eder ya da hak ettim der.
Hı hı.
Yani ya kurban ya da öğretilmiş bir cezalandırmaya doğru gider. E, o yüzden bunu evet ya az önce Elif'in dediği gibi de ailede de öğreniyor olabiliriz. Bir modelimiz de bize öğretiyor olabilir. Birisini de modelliyor olabiliriz. Bu öğretmenimiz olur, sevdiğimiz insanlar, sevdiğimiz arkadaşlar, ebeveynlerimiz, hep dış sesler de olabilir. Büyürken çevremizde bulunan insanlar tarafından da olmuş olabilir. Kültürden de olabilir. Yani hepsi birbiriyle bağlantılı.
Bir de biz şeyi kabul etmiyoruz hiçbir zaman. Yanlış bir şey yaptığımızda, yani gerçekten suçlu olduğumuzu bildiğimiz bir şey yaptığımızda kabul etmiyoruz onu. Üstümüzden atmaya çalışıyoruz hemen o suçu, <laughs> suçluluğu. Başkasına yüklemeye çalışıyoruz. Evet, inkar ediyoruz. Kabul etmiyoruz. Yani insanız hepimiz neticede ya. O kadar kendimizi de yükseklerde böyle görmemeliyiz yani. Tamam, ego iyi bir şey. Hepimizde olması gerekiyor bence her insanda. Ama belli bir dozda olmalı. Unutmamalıyız yani neticede hepimiz aciz birer insanız aslında. Suçlu olduğunu bildiğin bir şey yaptığında evet ya ben bunu yaptım, çok özür dilerim diyebilmek de aslında insan olmanın bence en önemli özelliklerinden bir tanesi. Yani onu da kabul edebilmek. Onu bile, biliyor olarak aslında büyüsek belki de bu bize öğretilse belki yetişkinlik hayatımızda bu kadar da çok zorlanmayacağız o negatif duygular. Belki bu kadar negatif duygular bedenimizde sıkışıp kalmayacak. Ama o zaman şu anda bize böyle konu çıkmayabilirdi tabii bu podcast'te yapmak için.
Bu noktada şefkatli iç ses geliştirmek çok önemli, biliyor musunuz? Yani şefkatli bir yerden bakmak kendimize. Ama bu nasıl olabilir? Yani bu duyguyu hissetmem Kötü biri olduğum anlamına gelmez diyebiliriz. Yani diyebildiğimiz bir noktada. Çünkü şeyi fark etmek, duygu zor olabilir. Bunu taşıyamıyor veya kaldıramıyor olabiliriz. Okey, e, ya ben bu duyguyu hissediyorum. Bunu da öğrendim. Şu an bunun içinden de geçiyorum ve fark ediyorum da, yani kabul ediyorum da duyguyu. Ama dönüştüremiyorsam, zorlanıyorsam şefkatli bir yerden bakıp ya tamam bunu hissediyorum ve içindeyim, zorluyor da ama benim kötü biri olduğumu da göstermez. Bunun anlamına da gelmez demek daha da rahatlatabilir aslında. Kendimi suçlu hissetsem de, yani kendimi şu an çok fazla üstüme gelseler de bununla ilgili bu his her zaman gerçeği de yansıtmayabilir. Acaba suçlu muyum gerçekten? Bilmiyoruz ki. Çünkü bize öyle öğretildiği için bilmiyoruz. Ben hep şeyi söylüyorum oluşturduğumuz gruplarda. Önce gerçeklikte kalalım. Gerçeklik nedir? Bir de bulunduğun yerden, oturduğun yerden, şu anki sandalyeden o suçlu hissettiğin parçaya bakar mısın? Gerçeklik nedir? Nasıl görünüyor? Çünkü gerçekliği de görmemek, gerçeklikte kalmamak, o zaman o suçlu hissettiğin parçayı oradan hiçbir zaman çıkartamıyor. Hep suçlu hissediyorsun. Ama gerçekliği fark ettiğinde ya evet orada benim suçum değil, orada benim yapabileceğim zaten bir şey yokmuş dediğin zaman oradaki baskı biraz daha azalmaya başlıyor. Duygunun şiddeti azalıyor.
Yani insanın kendine şefkatle davranabiliyor olması gerçekten çok önemli. Daha iki gün önce annemle konuştuk bu arada. Dedim ki arkadaşlarına, diğer insanlara verdiğin şefkati o kadarını kendine göstermiyorsun. Yani dışarıya çok daha şefkat veriyorsun. Ama aynı şefkati kendine gösterirken suçluluk hissediyorsun. Peki bu durumda nasıl olacak? Yavaş yavaş tabii ki hani bu suçluluğu öğrendiğim gibi bu suçlulukla başa çıkmayı da öğreneceğim, değil mi? Kendime şefkatli davranacağım. Bu duygular bedenime yerleşmesine gerek yok. Gerçeklikte kalmaya çalışarak başka neler yapabilirim bu duyguyla başa çıkmak için?
E, suçluluk geldiğinde bedende nasıl tepki veriyor ona bakmak lazım. Yani kasılıyor muyum? Kendimi daraltıyor muyum? Yoksa kapanıyor muyum? Bedende böyle bir av avcı gibi izleyebiliriz aslında duyguyu. Şu anda bedenimde ne oluyor? Nasıl ilerliyor bu? Beni kapatıyor mu? Beni kasıyor mu? Nefesim mi kesiliyor? Biraz bunlara bakabiliriz. Ve burada şeyi sorabiliriz. Bu anda bedenimde nasıl alan açabilirim? Bu sorularla birazcık böyle bedenimizi rahatlatabiliriz. Biraz da nefes çalışabiliriz bunları sorarken tabii ki. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Gerçekliği de fark etmek bizim için önemli. Yani şöyle, mesela diyelim ki annen vakit ayırmıyor. Annenin vakit ayırdığı zamanlar oldu mu? Yani hiç mi ayırmıyor? Suçluluk hissetmesi için sana vakit değil, annenin kendisine vakit ayırmasından bahsediyorum.
Hı. Ha.
Evet, yani mesela o küçük bir örnek ve güzel bir örnek aslında.
Hı hı.
E, şimdi orada suçlu hissediyor ya. Kendisini biraz rahatlatması için şunu sorabilir kendisine. Ya acaba ben gerçekten hiç mi vakit ayırmıyorum? Yoksa hani e, haftada bir saat ya da iki saat vakit ayırıyor muyum kendime?
Biraz da gerçekliği fark ederek. Aa evet ya, ben dün kendime biraz ayır, vakit ayırdım ve sinemaya gittim. Sinemaya gittiği anı fark edebilir. Evet, biraz ayırmışım. Belki bir yazı yazabilir. Yani haftanın ne kadarını kendisine vakit ayırarak geçiriyor, ne kadarını arkadaşlarıyla vakit geçirerek ayırıyor. Bazen yazı yazdığımızda şeyi görürüz, gerçekliği görürüz. İşte üç saatini kendime ayırıyorum, on beş saatini arkadaşlarıma ayırıyorum. Hmm, o zaman bu benim için çok az. Belki de bunu biraz daha dengelemem gerekiyor gibi bir böyle bir kavram çıkacak ortaya. Gerçeklik dediğimiz aslında bu. Bazen zihinde kaldığımızda bunu fark edemeyebiliriz ama yazıya dökmek, daha böyle netleştirmek bize güzel gelebilir.
Biliyorsunuz ki bizim bir iç çocuk çalışmamız var. Birçok duyguyla çalıştık. Fatma Nur'la birlikte eğitim setleri hazırladık ve her duygu için farklı farklı çalıştık. O eğitim setlerini hazırlama fikri aslında benden birazcık çıktı. Çünkü ben öncesinde kendi üzerimde çok çalıştım. Yani farklı farklı tekniklerle birçok duygu üzerinde, tabii ki Fatma Nur da hep o süreçte bana destek olmuştu. Kendi üzerimde denediğim tekniklerin çok iyi geldiğini fark ettiğim için oradan işte biz bir iç çocuk çalışmasına doğru geldik. Hani süreç bizi oraya doğru getirdi. Şimdi hani hep gerçeklikte kalma işte diyoruz ya ve işte zihinden uzaklaşma, aslında bedenle temas etmek. Yani bedenle temas etmek deyince belki birçok insan tam olarak gözünde canlanmıyor olabilir. Birazcık böyle havada kalıyor olabilir. Onun altını birazcık böyle ben doldurmak istiyorum aslında. Bedensel yapabileceğiniz pratikler. Bunlar inanılmaz faydalı oluyor. Çünkü o hareketi yaparken işte neyse o dans oluyor, işte fasyal pratikler var, bedenle yaptığımız pratikler, işte farklı yine bir birçok Fatma Nur'un e, bildiği yine e, somatik deneyimleme yaklaşımıyla yapılan pratikler var. Ama hep bedenle yapılan, işte nefes var, meditasyon türleri var. Bedenle uğraşırken zaten zihinden çıkıyorsunuz, düşünmüyorsunuz. Ve gerçekten o sırada gerçeklikte kalıyorsun. O an neyse orada kalıyorsun. Aslında anda kalmak dedikleri şey o. O andasın ve o pratiği yapıyorsun. Her neyse o. Dans etmek olur, fasyal gevşetme olur, yazı yazmak olur, resim yapmak olur. Bunlar da yine bedeninle yaptığın pratikler aslında. Ve orada gerçekten gerçeklikte kalıyorsun, anda kalıyorsun. Ve o pratikler hem seni anda tutuyor, gerçeklikte tutuyor, hem de yavaş yavaş çözülmeler başlıyor. Suçluluk duygusunun da e, yeni iç çocuk eğitim serisi e, yakında, çok yakında çıkacak. Diğer üç tanesi zaten Udemy'de yayında.
Bu eğitim setlerinin temelinde biz temas etmeyi anlatıyoruz ve bunu nasıl yapabileceklerini gösteriyoruz. Gerçekten şefkat ve beden farkındalığı ile her şey yapılırsa, temas etmek yapılırsa hem hızlı hem de olağanüstü bir şekilde dönüştürücü etkileri oluyor.
Bu arada şöyle e, bir anımı da anlatmak istiyorum. Yakın zamandan bir anı bu. Şimdi ben tabii bu çalışmaları yıllar içerisinde yaptım, denedim vesaire. Sonra biz bu setleri hazırlarken hepsini tekrar bir daha yaptık. Yani belki çekimleri yaparken belki iki üç kere yapmışlığım oldu e, <laughs> çekimler sırasında.
Dolayısıyla bir süre sonra ne oldu? Ben fazla regüle oldum. Hatta bir çekim, tabii şöyle bir şey oldu. Yani bir çekim sırasında şöyle oldum ben. Fatma Nur baktı bana, Elif iyi misin dedi. Dedim çok iyiyim Fatma Nur. Dedi sakin ol. <laughs> Gel şöyle, sen dedi biraz fazla regüle oldun. Dedim şu an dedim yani her şeyi yapabilirim. Her şeyi, dünyayı kurtarabilirim Fatma Nur. O kadar çok regüle. Bana dedim ne oldu, ne yaptık biz bana? Sen bana ne yaptın? <laughs> Fazla da regüle olmamak lazım. Dikkat etmek <laughs> lazım. Yani bunu da anlatmak istedim.
Böyle bir şey, e, fazla regül olmak diye bir şey de varmış yani. Senden öğrenmiş oldum. Ben ilk kez duyuyorum böyle bir şeyi.
Fazla bastırmak kısa vadede hem çok daha kolay ama uzun vadede yorgunluk, öfke patlamaları, psikosomatik problemler, hastalıklar gibi sorunlara yol açabilir. O yüzden bunları bedenimizde fark ettiğimizde mutlaka kendi bedenimize dönüp şefkatli bir yerden temas etmek çok iyi gelebilir.
Suçluluk bazen peki kızgınlıkla e, örtüşebilir, hani birbirine karışabilir mi? Bazen hani başkasına değil de kendimize kızıyor olabilir miyiz? Ve hani kendimize kızdığımız zamanlarda bunu nasıl regüle edebiliriz?
Yani suçluluk bazen kızgınlıkla da örtüşebilir. Daha, daha önce konuştuğumuz duygu, duyumsama eşleşmelerinden yola çıkarak en altında bazen yetersizlik olabiliyor ya da sevilmeme korkusundan daha çok ortaya çıkabiliyor. Çünkü burada kabul edilmeme, ebeveynin tutumları olabiliyor, dini kültürel kodlar olabiliyor, toplumsal roller, roller olabiliyor. Gerçekten ben bu suçu işledim mi? Ya da ben bunu benim bunu daha önceden bana eşleşmiş olan başka bir duyguyla mı yola geldiğimi anlamaya çalışıyorum. Yani kızgınlık gibi değil ama daha çok neden ben? Benim yüzümden, benim hatam, benden dolayı her şeyi ben yaptım noktasına daha çok gelebiliriz burada.
Suçluluk duygusunun bedenimizde, iç dünyamızda, çocukluğumuzda nasıl taşıdığını, günümüzde nasıl geldiğini konuştuk. Değerli dinleyicilerimiz de bizimle bugün birlikte bu yola çıktılar. Beraber yürüdük. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize şefkatli davranmayı, nazik olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.